Biz e, Alemdar grup olarak e, İzmir İstanbul Otoyolu'nun e, Balıkesir Savaştepe ayağının kesimini aldık. Gördüğü gibi e, çok yoğun bir kazı çalışması içindeyiz. Milyonlarca metreküp kazı yapacağız. İnşallah zamanında bütünümüz kendimize de güveniyoruz. Makineleri de öyle kesim bitirdikten sonra İzmir'e doğru adım adım yaklaşacağız inşallah. Servis yolu ve döküm alanında bazı problemler yaşadık. E, kazı alanı da biliyorsunuz normal yoldan biraz daha uzakta olduğu için sıkıntılar çekiyoruz. İnşallah burada da rahatlatacağız. Yaklaşık bir ay oldu. Haydi, şu ana kadar evet, teknik anlamda bir sıkıntı yaşamadık. Bir, şu makineler İnşallah bundan sonra da yaşayacağız. Zemin de güçlü. Zemin de sertleşmeye başladı. Çekebiliyor ama. Bir problemle karşılaşmadık. Alemdar grupta da e, aslında bu eskalatörleri yaptığımız tarihten bu yana e, çalışmaktayız. E, şu anda 490 makinemizin yanındayız ve Türkiye'deki ilk makineyi de Alemdar grubu almıştır. E, hem e, teknik makinenin performansını görmek e, hem de bu makinenin daha da e, Türkiye'deki göstergesi üstünde yaygınlaştırmak amacıyla e, elimizden gelen tüm gayreti hidromek olarak sarf edeceğiz. Türkiye'deki makina ihtiyacı e, konusunda e, tonajlı konajlı makineler özellikle 40 ton ve üzeri 45 50 55 tonluk makinelerde bugüne kadar, kadar yanıt veremiyorduk. En en konajlı 370 idi. Fakat e, şu anda şimdi işte 490 olması bize büyük bir avantaj sağladı ve bunu Alemdar Grup e, ilk başlatmış oldu. 490 makinamız e, tabii metreküp olarak da 2.7 metreküp boya sahibi. Dolayısıyla bundan önceki ürünlerimize baktığımızda HMK 300, HMK 370 ciddi bir iş üstünlüğü sağlıyor burada. Bu makine bundan sonra hani bu 45-50 ton makineler daha çok hafriyat, maden, bu tür pekabaş, büyük otoyol işlerinde kullanılacak makineler. İlk alevler kurulamına başlamış bulunduk ve bundan sonra da çok büyük projede yer alacağız. İsmim Arif Alemdar. Trabzonluyum. E, 10 e, günlük eski otomobil de yapıyorum. E, bir aydan beri ben 490'lı kullanmaktayım. E, diğer markalarda kullandım. Diğer ürünlerde aynı tonajdan Yakın panajlarında bu çok iyi. Ve güç olarak da her konuda aydın. Yarışabilecek kapasiteye sahip bir makine. konfor olarak, rahatlık olarak hacim olarak daha iyi bir makine. Şu, anda, şu ana kadar çok memnunum.